Ben sarı çizmeli Mehmet Ağa'yım, özgür bir adamım, kimse bana karışamaz. Ne demek karışamaz? Kimse sana karışamıyorsa hasta olma bakalım, hastanelerde sürünme bakalım, İstediğin her şeyi elde et bakalım. Çocuğun şöyle olsun diyorsun, oluyor mu? Hanımın veya kocan böyle yapsın istiyorsun, oluyor mu? Yaşlanmayalım istiyoruz, hiçbirimiz istemiyoruz yaşlanmak. Oluyor mu? Benim sol gözüm gitti, görüyor mu? Param, imkanım, her şeyim seferber etsem, geri geliyor mu? Damarların tıkandı, açılıyor mu? Ben müstakil bir adamım. Peki, Azrail Aleyhisselam geldi, hadi gidiyoruz dedi, gidiyorsun. Ben gelmiyorum diyebiliyor musun? Bir kişi dünyada kalabildi mi bu kadar zenginler, krallar, paşalar, ağalar geldi geçti. E nasıl sen senin elindesin? Nasıl özgürlükten bahsediyorsun sen? Ha senin özgürlüğün neye geçer? Abdest almıyorum, namaz da kılmıyorum. Adam da bana ceza veren yok. Kılmıyor. E peki bu senin özgürlük alanına mı giriyor? Kılmadım diye yarın ahirette kurtarabilecek misin?